İyi günler. Şimdi size Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ndeki yaptırdığınız tahlillerin sonuçlarını internetten online olarak nasıl öğrenebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle www.tahlil-sonuçlari.com internet adresine giriş yapmanız gerekmektedir. Karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkacak. Burada Antalya iline tıkladıktan sonra ilk sırada olan Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne girmeniz gerekir. Sitemizin bu kısmında hastanenin iletişim bilgileri yer almakta. Ayrıca haritadaki konumu ve hastane hakkında bilgiler içermektedir. Tahlil sonuçları yazan bu kırmızı butona tıkladığımızda hastanenin tahlil sonuçları sistemine ulaşmış bulunmaktayız. TC kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yapıp tahlillerinizin sonucunu buradan öğrenebilirsiniz. İyi günler.